Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. 2 Nisan Salı günü akşam Antalya altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Adana tahminlerim de yayınlandı kanalımızda. Onu da izleyebilirsiniz. Dilerseniz Antalya'da geldiğimizde 7 koşu var. Bir tane altılı mevcut. Tüm koşulara değinelim. Birinci koşuyla 7'li plasa başlıyor. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1400 kum. Tekimiz var. 3 numaralı Desert Fever Mehmet Kaya ile grubun içerisinde sivrilen safkan kazanması normal sonuç 3 numara tek 7'li plasa için. İkinci koşu handikap 15 altılı ganyan bu yarışta saat 19'da başlayacak. 4 yaşlı Araplar 1200 kuma çıkıyorlar. Favorimiz burada 3 numaralı Kara Korsan, rakibi 4 numaralı Barın Bey, daha sonra 1 numaralı Oğlum Yunus ve 2 numaralı Baran Efe. 3, 4, 1, 2 sıralama ilk ayak için 3, 4, 1, 2 diyoruz. Devam edelim. Üçüncü koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkıyor. Meydan yarışta favorimiz burada 2 numara Fast Valiant Ayhan Kurşun idaresinde. Onun dışında bu safkanı kimler zorlayabilir? 1 numara Cem İso, 6 numara My Golden Queen ve 7 numara Calypso Queen. Sıralama ikinci ayak için Antalya'da 2-1-6-7. 2-1-6-7. Dördüncü koşu kısa vade 8. 4 yukarı Arap atlarının mücadelesinde 2000 metrede güzel safkanlar bir araya gelmiş burada. Açıkçası 4 numaralı Taşan, 1 numaralı Büyük Dünya, 2 numaralı Dündarzade ve 3 numaralı Rock Iron, bu 4 safkan arasında en az hata yapanın kazanacağı bir yarış. Normal şartlarda burada tek geçmeyi çok sevdiğimiz Taşan, Büyük Dünya bir araya gelmiş. Ama son yarışlarında Dündarzade onları İzmir'de geçmişti. 1900 metrede ciddi de bir sürpriz yapmıştı. O yarışta Büyük Dünya'yı tek vermiştik. Biz Şirinyer koşusuydu. Dündarzade geçince Büyük Dünya'yı Taşan da geçti. Bu sefer Büyük Dünya'ya olan güvenimiz biraz azaldı otomatikman. O yüzden biz 4 atı yazıp bu sefer rahat izlemek istiyoruz bu yarışı. 4, 1, 2, 3 şeklinde bir sıralamamız var bu koşuda. 5. koşu grup 3 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 2000 sentetiğe çıkıyor. Tekimiz geliyor. 3 numaralı Jafar çok iyi formuyla Mehmet Kaya ile kazanmasını bekleriz. Tekimiz olacak 3 numaralı Jafar. 6. koşuda bir kısa vade 8 yarış. Bu sefer 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkıyor. Burada iki safkan arasında bir yarış. 1 numaralı Countach ve 3 numaralı Ottawa.
Bu iki safkan arasında en az hata yapanın kazanabileceği bir yarış bekliyorum. 1-3. Hatta bu iki safkandan birini daha çok tutuyorsanız tek geçmek için yine çok uygun bir yarış. Şimdilik biz iki safkanı ayırt etmek istemedik. 1-3 ile geçtik 6. koşuyu. 7. koşu ise bir şart 3 yarış. 4 yukarı İngilizler 2100 kuma çıkıyorlar. Burada da biz 3 numaralı Everything Alright favorimiz, 4 numaralı Junior Çınar, 5 numaralı The Wall ve 6 numaralı Another Plus rakipleri. Sürprizi de 9 numaralı Kelpie'den bekleyebiliriz. Uzayan mesafelerde iyi koşabilir. Toparlayacak olursak sıralamamız bu yarış için 3, 4, 5, 6 ve 9. Böylece Antalya yarışlarında 7 koşuluk programı sizlere kısaca yorumladık. Tabii ki kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Kanalımıza abone olup yine bize destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.